Tabii toplumsal değişim ancak toplumun hepsinin tümden katılımıyla olur. Eğer dönüşüm olacaksa sivil toplum kuruluşları bu dönüşümün birebir içinde olması gerekiyor. Darüşşafaka da zaten bence bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Ancak biz el ele verirsek sivil toplum kuruluşları dünyayı değiştirebiliriz, geliştirebiliriz. Darüşşafaka bakıldığında Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan koskocaman bir çınar. 162 yıldır Türkiye'nin eğitimdeki öncü sivil toplum kuruluşlarından, hatta ilk sivil toplum kuruluşu diyebilirim. Eğitimde fırsat eşitliğini kendine misyon edinen, anne ve veya baba kaybı yaşamış, maddi olanakları nitelikli bir eğitim almaya yeterli olmayan ülkemizin güzel çocuklarına çok iyi eğitim vermeyi hedefleyen bir kuruluşuz biz. Eğitimde fırsat eşitliği Darüşşafaka'yı duymakla başlıyor aslında. Bunun için de biz Darüşşafaka'da eğitim alma olanağına sahip olan çocuklara ulaşmak istiyoruz. Ulaşmak çok da kolay olmuyor. Tabii bize Milli Eğitim Bakanlığı destek oluyor, öğretmenler destek oluyor, sizler destek oluyorsunuz, basın destek oluyor ama yetmiyor. Daha fazlası lazım. Darüşşafaka öyle bir kuruluş ki kurulduğu günden itibaren devletten hiçbir yatırım almadan sadece bağışlarla varlığını devam ettiriyor. Bu bağışlar bizim için çok kıymetli. Dokunduğumuz çocukları da çok iyi eğitimle donatarak okulumuzdan mezun etmek istiyoruz. Biz bizle varız diye düşünüyorum. Sizlerin desteği o kadar değerli ve anlamlı ki biz böyle yan yana gelerek toplumda çok büyük bir etki yaratabiliriz. Sizlerin yaptığınız bu proje sayesinde ülkemizin güzel çocuklarına daha fazla ulaşacağız. Hepimizin hedefi ortak, iyi bir dünya için çalışıyoruz. Barış olsun istiyoruz. Çocuklar sağlıklı olsun istiyoruz. Ve bütün sivil toplum kuruluşları el ele verirsek, o gücü yakalarsak bunları başarabiliriz diye düşünüyorum. Aslında belki Darüşşafaka'da da var olma nedenim çocuklar. Onların bir proje gerçekleştirmesi ve o projenin insanlık yararına dönüşüyor olması bize umut veriyor. Geleceğe dair en büyük umudum aslında çocuklar, iyi eğitim alan çocuklar, dünyayı güzelleştirmek için el ele veren çocuklar. O yüzden de güçlü olmamız gerekiyor. O yüzden de Darüşşafaka'dayım diyebilirim. Değişimde öncülük bence eğitimle başlıyor. O yüzden sizinle birlikte olmak bir eğitimci olarak bana çok mutluluk veriyor. 5. sınıfta bir çocuğu alıyoruz. Çok ücra bir kasabadan ve bir köyden geliyor bu çocuk. Orada kalsa belki orada da iyi eğitim alır. Ama Darüşşafaka'ya geldiğinde Çok iyi yabancı dil öğreniyor, bir müzik aleti çalıyor, matematiksel düşünce becerisini geliştiriyor, felsefe öğreniyor, edebiyatı güçleniyor, dünyayı tanıyor. Biz eğitimle değişime öncülük ediyoruz. Sizler bizleri destekleyerek değişime öncülük ediyorsunuz. Bence değişime öncülük etmek sivil toplum kuruluşlarının bize verdiği destekle bir çocuğun hayatını geliştirmek ve değiştirmek diye düşünüyorum. Bence değişim Darüşşafaka demek. Burada öğrenci hikayelerini duydukça aslında gerçek değişimi görüyorsunuz. Birçok şey söyleyebilirim size ama bence değişim Darüşşafaka. Öğrencilerimizin mezun oldukları anlar benim için ilkler orada başlıyor. Özellikle Darüşşafaka'da ben bir dönemi alıp mezun ettim. O kadar bir süre geçirdim. O çocukların buraya başladıkları ilk günü biliyorum. Çoğu böyle gözleri dolu dolu başlıyor. Yatılı bir okulda 10 yaşında okumaya başlaması çok da kolay değil. Ama mezuniyette de gitmemek için ağlıyorlar. İşte orası iyi ki. Eğitim her şey. Eğitimde fırsat eşitliğini tüm, tüm çocuklara sağlamamız gerekiyor. Yarın çocuklar, yarın eğitimde fırsat eşitliği. Bazen bir çocuk odama gelip öyle cümleler söylüyor ki bütün öğrendiklerimi çöpe atabiliyorum. Kapı her zaman açık, geliyorlar ve onlardan öğrendiklerimle eski öğrendiklerimi gerçekten çöpe atıp kaygılardan arınıp yeniden başlayabiliyorum. Eğitimde fırsat eşitliği diyordum da ya gerçekten bir yerde anlam buluyor mu diye de merak ediyordum yani. Ve bir gün odama bir emniyet amiri geldi ve dedi ki biliyor musunuz ben Darüşşafaka'ya bir çocuk yönlendirmiştim ve o çocuk bugün burada okumasaydı dışarıda başka bir şey olabilirdi. Çünkü abisini ve ailesini biliyorum. O çocuğu kurtarmak için Darüşşafaka sınavını hazırladım ve o sınava soktum bireysel olarak. O çocuk şimdi buradan mezun oldu ve Dışişleri Bakanlığı'nda çalışıyor. İşte o anda her şey bitti benim için. Evet, olabiliyormuş dedim. Annenin çocuğunu kucağa almasıyla birlikte başlıyor. Anne ve çocuk bir yola giriyorlar. Sonra o yol evriliyor. Çocuğun hayatına başka yetişkinler girmeye başlıyor ve okul giriyor. Öğretmenle de tetikleniyor diye düşünüyorum. Gene çocuklar başlatırdı diye düşünüyorum. Hani bütün öğrendiklerinizi bir kenara bırakın, oyun oynayarak öğrenmeye yeniden başlayalım diye bir çocukların dönüştürdüğü bir hareket olurdu diye düşünüyorum. Öyle olurdu herhalde, oynayarak öğrenmeye tekrardan başlayalım derdik.